Ne yapıyorlar? Bu ne?
Ee, traditional food. Geleneksel.
Geleneksel tat mıymış? Evet. Şöyle hemen şöyle giriyoruz. Burada ne yapılıyor onu bir göreceğiz. Bakalım şurada ızgara türü bir şey var.
Yes, try. Take.
Evet. Sos, sos katıyorlar içine. Evet. Orada da hamur, hamur işi, hamurla yapıyorlar. Şimdi tadına bakacağız. Şu şekilde hazırlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan bakacağım hemen. Şöyle bir hamur var burada. Hamurdan alıyorlar ve şurada e, bir yufkaya benzeyen bir malzeme var. İçine
Bolo, welcome bolo.
oil.
Masala.
Anladım. Tamam, okey. Evet, onu koyduktan sonra burada çeviriyorlar. Bazı soslar katıyorlar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Sonra kesiyor öyle. Onu bizim yufka yapağı gibi ikiye katlıyor. Oraya atıyor. Bir nevi yufka gibi. Evet. Gelen kişilere böyle ikram yapılıyor arkadaşlar. Evet.
Nasıl bir şey?
Evet.
Acı mı acaba?
Yok yok. Köfte gibi bir şey.
Köfte mi?
Et değil yani. Bulgur gibi bir şey herhalde. Evet. Evet. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Ozak j'ai bon.
What is this?
Wallah j'ai bon.
Arabic coffee.
Ha, Arabic kahve.
Wallah j'ai super bon زعما.
Hmm.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ve aleykümselam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
<laughs> Rahmetullahi. <laughs>
الجزائر.
Tatlı.
I'm Suriye.
سوريا ما شاء الله.
Suriye. Sen Suriye.
And you? And you?
Turkey.
Turkey.
Hı?
Abi, abi, abi.
Abi, evet. <laughs> Evet.
Pas compris, voilà.
Okey, okey.
السلام عليكم.
You want Arabic coffee?
Yok hayır, Arabic kafe istemiyorum.
Bu ne usta? Tatlı mı?
Bu bir tür lokmaya benziyor abi.
Hmm, evet.
Biraz böyle pekmezimsi bir şey var üzerinde, karamelimsi.
Öyle mi?
Ama kürdan falan arıyor insan tabi. Tabi bedevi kültüründe elle yemek, böyle çapur çupur yemek normal.
Ha. Böyle yemek daha doğru oluyor yani.
O yüzden kültürü yerinde deneyimlediğimiz için sorgulamıyoruz.
Tamam. Süper, aynen. Aynen, aynen.
Gayet de yiyoruz yani.
Çok teşekkür ederiz bilgi için.
Arkadaşlar şöyle bizim tatlıya benzeyen bir şey böyle tabakla elle alınıyor. Kürdan falan kullanılmıyor. Şöyle. İsteyen buradan e, havlu kağıt alabiliyor. Şu şekilde. Sonra burada aynısı mı bu? İkisi aynı mı? Aynı.
Hı hı.
Hı? Bu tatlı mı? Aynı herhalde.
Aynen aynen.
Evet. Hocam ye. Bol bol ye. Tatlıymış.
Tatlı tatlı.
Evet hocam tatlıymış. Yiyin. Şurada e, hurma var arkadaşlar. İsteyen buradan hurma alabiliyor. Şu şekilde hurma yiyebilirsiniz. Evet. Burada da kahve. Şöyle kahveyi çekiyoruz. Kahve Yemen'den gelir mi? Yoksa kahve Dubai'den mi gelir? Şöyle basıyoruz. Kahvemizi de alıyoruz. Aerobik kahve. Arabik kahve. Şunu yıkılmaz değil mi? Ne var onun altında? Şöyle aldık. Bu şekilde servisimiz hazır hale geliyor. Evet. Şöyle oturacağız ee, bir yere. Burada başka bir şey var herhalde. Evet, burada çay ikramı yapılıyor. Yine gördüğünüz gibi.
Sırada
Evet, çay. I T.
Ya ne kaydınız ha? Aleyna bildiğin profesyonel zanaat buldu kendini.
Evet. Burada bir ateş yanıyor. Sanırım burada mangal yapılacak herhalde. Şurada bir şey var. Kutu gibi bir şey ama onun ne olduğunu tam bilmiyoruz. Burada da son olarak e, çay ikram ediliyor. Çay mı bu, kahve mi? Ne bu? Ne katıyor içine?
Normal bildiğin üç, üç, üçü bir arada.
Üçü bir arada. Ha, çay değil mi?
Çay da var.
Ha, siz kahve istiyorsunuz. Tamam.
نور والله استقالت هني انا ركب هاي بركب ساجد هني.
Bu yeşil çay sanırım. Bu da e, farklı bir çay.
Uğraşsam böyle yapamam.
Şöyle alalım.
Not sure. We, we are Turkish. We are fast. I need I need that glass.
<laughs>
Carton.
كرتون؟
Can you give me? I can handle my job. Yeah. That's thank you.
Çay olmasın lazım.
This was not mine.
What you come?
Sıcak su burada canım.
Şimdi abi yorum yapacağım zamanlar istersen güzel yorum yaparım abi.
Ha, buyur birader. Tamam. İsim neydi?
Arkadaş ismim Musa.
قسم بالله انا حط جوا قبري هنا.
İsim senin Şahin Video'yla Dubai turunda beraberiz.
Şahin video. Evet.
Şimdi arkadaşlar, e, Bedevi arkadaşlarımız olabildiğince yavaş çalışıyorlar.
Evet.
Böyle hayatın kültürünü yavaşlık üzerine kurmuşlar.
Evet.
Biz de İstanbul, Türkiye, o stresin içinde yaşayan adamlar olarak şurada üç dakika beklemek şunun için Acıtıyor yani.
Sıkıntı veriyor değil mi? Evet.
Canımız sıkıyor. O yüzden alacağın abi kendi şey yapacak.
Sıkıntı veriyor. Evet. Çok güzel özetledin birader. <laughs> Vallahi bizim kültürü çok güzel özetledin yani.
Hoppa. Yok çok fazla bekletiyorlar abi.
Te- Teşekkür ederiz.
Güzel videolar olacak inşallah. Zaman içerisinde böyle parça parça bilgiler veririz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. <laughs>
More?
Yes.
تعالكم لا ملت.
Milk?
ليه تعوني أنا ها؟
Milk?
Milk? One minute. One minute.
No, no,
What do you want to make now? Coffee?
Yes, come here.
Separate.
Şuradan bir bardak alayım.
Or here?
Heh, okey.
Separate.
How many sugar?
Sugar, no sugar.
No sugar?
Ha? Okey.
Bro, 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 bro.
Where's your table? تعال أشرف.
Şükran.
Turgut
Evet.
هلا. فن. فن. فن.
Yes, ma'am.
Uh, I want.
Evet arkadaşlar, böyle aldıktan sonra e, tabağımızı hurma tatlı eşliğinde şöyle boş bulduğumuz bir çadıra oturuyoruz.
Yes, coffee है, सब कुछ मिलेगा।
Evet. Biraz karanlık ortam ama güzel bir ortam. Şöyle oturacağız. Ben nereye oturabilirim? Buraya mı oturayım? Tamam şöyle. YouTuber.
Huh?
YouTuber. YouTube kanalı.
YouTuber.
Yani.
Okay, YouTuber. एक इधर बैठ जाए ना, एक इधर बैठ जाए।
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Dubai'de bir bedevi çadırındayız ve gördüğünüz gibi bize bazı ikramlar yapıldı. Ne var? İsteyen Arabik kahve alabiliyor, isteyen çay alabiliyor. Onun yanında gene böyle tatlıya benzeyen bir şey var. Onu ikram ettiler. Ayrıca hurma ikram ediyorlar ve güzel bir günde böyle sizlerle beraber bunları tadacağız arkadaşlar, yiyeceğiz inşallah. Dubai'den hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgili arkadaşlar, burada bugün Bedevi çadırındayız. Bedevi çadırında ne yaptık? Bedevi çadırına geldik. E, develere bindik. Burada bize çeşitli ikramlar yapıldı ve e, bu ikramları şimdi e, hep birlikte yiyeceğiz arkadaşlar. Tadına bakacağız. E, isteyen kahve alabiliyor, isteyen çay alabiliyor. Bunun yanında gene isteyen e, lokma alabiliyor. Yani lokmaya benzeyen bir e, hamurdan yapılan ekmek gibi bir şey. E, tam olarak bilmiyorum ama biraz e, bizim lokmalardan farklı, büyük. Ondan sonra hemen yanında Hurma ikramı yapılıyor arkadaşlar. Böyle hurma veriyorlar. Hurma ile beraber e, yufka da veriyorlar. Yufkanın arasına e, yuvarlak bir e, hamburger köftesine benzeyen bir hamur yapılıyor. Çeşitli soslarla hamur yapılıyor ve e, yufkanın arasına sarılıyor arkadaşlar. E, ve o şekilde ikram ediliyor. Yanında da çayla bugünkü e, e, Bedevi çadırında bunları ikram ediyor. Bizim lokma arkadaşlar, bildiğiniz e, İzmir'deki veya Türkiye'mizde yapılan lokmanın aynısı. Birazcık irice. E, önce hamurda yağda kızartılıyor hamur yapıldıktan sonra. Sonra üzerine şerbet dökülüyor. Tatlı olarak veriliyor. Bildiğiniz bizim lokma arkadaşlar.
You. Mister Mahmoud, stage is yours. Good luck.
Seven, six, five, four, three, two,
I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar bills. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the Tula, I put rocks all in my watch. I like texts from my exes when they want a second chance. I like proving niggas wrong, I do what they say I can't. They call me Cardi, Cardi, bigger body, sexy mommy, got some money, hotter than a Somali. Work, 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 work. Hop up the stoop, jump in the coupe. With it on top of the roof, dripping on bitches as hard as I can. Eating halal, driving the lamb. So that bitch, I'm sorry though. Got my coins like Mario. Yeah, they call me Cardi B. I run this shit like cardio. Cardio. Yeah, I like it like.
I like it like.
Evet, şahinler. Kara şahin. Maske mi takıyorlar? Hmm.
Gözlerini kapattı.
Tabii saldırırlar.
Yok ya.
Hayır be, uyuyacaklar.
Hı?
Ay kuzum benim.
Senin güzelliğini görüp kör olmasınlar diyorlar.
<laughs>